Bunun yasal düzenlemesinin ona göre yapılması lazım ama işte sendikalar ayrı bir alemde. Çünkü sendikalar hakikaten Türkiye'deki sarı sendikalar gibi oldu. En baba sendika bile gidiyor işte maaş 20-25 bin euro maaş alan sendika başkanları var. Onlar Aufsichtsratlardalar. Şirketlerin denetim kurullarındalar. Dolayısıyla şirketle arayı pek bozmak istemiyorlar. Bu yüzden böyle saçma sapan bir düzen ortaya çıkıyor. Yani zaten bizim en büyük işçi sınıfı olarak en büyük darbeyi biz sendikalardan yedik. Yani seni temsil ediyorum diyen insanlardan yedik biz en büyük darbeyi. Guguk kuşu vardır hikayesini, onu bilir misiniz? Guguk kuşunu. Onunla bitirelim. Şimdi guguk kuşu dünyada yuva yapmayan tek kuştur. Yuva yapmaz. Gider yuva yapmış olan bir kuşun yuvayı da seçer. İyi bir yuva arar. Kuş çünkü yumurtalarını yuvada bırakıp uçar gider. İşte karnını doyurmak için, yavrularını beslemek için. Guguk kuşu gider, o yumurtaların arasına kendi yumurtasını bırakır. Garibim anne kuş da diğeri yuva yapmış. Yani guguk kuşu yuvayla falan uğraşmaz yani. Başkasının yuvasına yumurtlar kaçar gider. Çocuğuna da bir daha aramaz sormaz. Orada unutur. Evrimsel bir şey bu. Gerçek bir durum. O garibim anne kuş da onu kendi yavrusu zanneder. Diğer yumurtalardan ayırmaz. Onunla üzerinde durur, işte tüner, sıcak tutar, bakar. Ve guguk kuşu yine evrimsel olarak o yumurtalar arasında ilk dünyaya gelen, yumurtayı ilk kırıp kabuğundan çıkan kuştur. Guguk kuşu başkasının yuvasında kabuğundan çıkar ve yine içgüdüsel olarak diğer yumurtaların hepsini yuvadan aşağı atar. Anne yine gelir. Der ki benim yavrularımın çoğu ölmüş. Bir tane bu yavrucağım kalmış. Ben buna bakayım. Onu besler, büyütür. Tabii çok küçükken fark edilmez onun başka bir kuş oldu. Onu besler, büyütür, uçacak ana gelir ve guguk kuşu yuvadan uçar gider. Bizim içimizde de maalesef işçi sınıfına ihanet eden böyle guguk kuşları var. Bizden biri gibi görünüyorlar. Ama gerçekten bizim hakkımızı savunan dürüst, namuslu insanları yuvadan ve sistemden dışarı itiyorlar, atıyorlar. Onların da mücadele etmeye ne arzusu kaldı, ne hevesi kaldı. İçinde bulunduğumuz sıkıntılı durumun sebebi budur.